Günaydın herkese. Bugün sizlere e, hemen başlayalım. Dikkatli koymamız gerekiyor ki e, rahatsız olmasın diye. Ve e, o da orada izliyor beni şu an. Biraz sonra yemlerini koyacağız. Güzel bir ev olacak. Temiz yani. Herkese başarılar dilerim. Bu arada o da orada beni dinliyor. Beni dinliyor. Kızım. Arkadaşlar bu arada hayvan temizlemek çok zor. Ah ah. Cinnalar geçmişken bu hayaller yok oldu. Ve bu arada hayvanımı izliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada çalışlar gidiyor. Yapma. Hep e, temizliyoruz ki kir kalmasın. Ve annemi, babamı seviyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Sizler de annelerinize, babalarınıza like tuşuna basmayı unutmayın dersiniz. Çok seviniriz. Ve bu arada e, tüyler arada kel çalışamıyorum bu arada. Hayvanım yüzünden. Herkes soruyor ki hayvan ne oldu, hayvan ne oldu diye çalışıyor. Herkes. Selamlar bekliyoruz. Acıktın mı? Acıktın mı? Acıktın mı? Acıktın mı? Herkese selamlar gönderiyorum. Bu arada annem beni izliyorsa hemen like tuşuna basmayı unutmayın.
Şimdi mamasını koyuyoruz. Hemen koyalım. Şimdi mamanı alalım ve koyalım. Otu da seviyor. Birazcık ot da koyacağız. Herkes sever otu. Ot da koyacağız içine ki doysun. Önemli olmasın. Bak mamaya geliyor hemen. Mamaya geliyor. Şuraya koyalım mesela. Hemen mamaya geliyor. Benim peşimden ayrıl. Mamanı yesen. Birazcık ot koyalım. Birazcık ama. Hemen em, koyuyoruz birazcık ot. Yesin diye. İşte koyduk. Hemen salatalık yedirelim. Gel sen. Gel buraya. Gel. Yaramaz seni. Yedir. Al. Faydalı bu. Al. Faydalı. Her faydalı olan veririm. Al. Al kız. Anne yemiyor salatalık. Hiç yemiyor salatalık.
Neyi yemedi?
Salatalığı.
Ama utanıyordur belki.
Ben birazcık koydum. Birazcık da buraya koydum. Yiyor otlar da.
Kafes güzel olmuş ama baksana.
Otları da, otları da yiyor güzelce.
Acıkmış o.
Evet. Otları çok yiyor.
Hmm, salatalığı görmedi mi?
Hayır. Gördü ama yemiyor.
Ye demedin mi ona?
Ye dedim. Ye dedim ama yemedi.
Yemedi, yaramaz seni.
Bunu görüyor hemen yiyor.
Onu çok seviyor.
Evet. Şöyle arkasından deneyelim. Zaten ıslak olmamış.
Hmm.
Hadi. En çok e, kulaklarına e, kulaklarının içini kaşımayı seviyor.
Nereden anladın?
Çünkü Zeynep bir kere öğretmişti bana.
Hmm.
Ondan biliyorum. Yani hatırlıyorum.
Hadi artık vedalaşalım.
Görüşürüz. Görüşürüz.